Amanın duydun mu başıma da geleni felek? Nedim bir kuru çal ya da gene kul ettin beni. Vay belalı gelin, aney kadersiz gelin yar yar yar. Zalim öldürdü beni, Nedim öldürdü beni. Oy oy. Amanın uyuma dedim den için uydun gene bugün eller sözüne. Hele uyuma dedim den için gene uydum bugün eller sözüne. Beni de bu aleme yoldaş eyledin. Vay belalı gelin, aney kadersiz gelin yar yar yar. Zalim öldürdü beni, Nedim öldürdü beni. Amanı vurdular beni vurdular. Hele bedenimi alkanlarda koydular aman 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 aman. Hele anam ağlar bacım sızlar. Düşmanlarım ah düşmanlarım düğün yapar düğün yapar. Aman vurma zalim vurma, Nedim vurma zalim vurma. Ben bu yaradan ölmem. Aman yeminler olsun da alem duran, bir daha kaçağa gelmem. Mayına gelmem, hududa gelmem. Ah mayına gelmem. Aman mayın tarlasından geçmek zor oldu. Hele duymadın mı benim anam garip anam? Gel gör Oğuz vuruldu, Gökhan vuruldu. Aman benim bedenimde gene bugün kilis ellerinde, barak ellerinde kaldı benim ağam, benim anam. Tama vurma zalim vurma, aman vurma zalim vurma. Ben bu yaradan ölmem. Aman yeminler olsun da alem duran, bir daha kilise gelmem, mayına gelmem, kaçağa gelmem, hududa gelmem, gelmem. Alem Duran'a, Oğuz kardeşime teşekkür ediyorum. Elinize, yüreğinize, kolunuza sağlık.
Eline sağlık kardeşim.